Merhaba. Evet, nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi biraz workshoplar hakkında bahsetmek istiyorum. Seminerler dışında kısa kısa workshoplar düzenliyorum ara ara. Bunlarla ilgili sizi ilgilendiren konuları bana iletebilirsiniz. Ve bu konularda workshoplar yapabilirim. Bunlar ilişki olabilir, genel anlamda para olabilir, istediğiniz konu olabilir. Ama bunun dışında yakında yapmak istediğim workshoplardan bir tanesi çok ilgimi çektiği için bunu yapmak istiyorum. Çünkü gerçekten burada çok derinlere inebiliriz. Bunlardan bir tanesi öğrendiğim konularla ilgili biraz daha keşif yapmak. Yani aslında işte psikolojiyle biraz bu yaptığım teknikleri biraz birleştirmek istiyorum. Dolayısıyla biraz bahsedeceğim burada. Bu workshop neyle ilgili olacak? Evet, şimdi şöyle ekranımı değiştiriyorum. Burada gösterdiğim şey İngilizce ama bunu sonra zaten Türkçe şeyde açıklayacağım. Freud'un psikoseksüel şeyleri, aşamaları. Dolayısıyla burada 1, 2, 3, 4, 5 tane değişik aşama var. Ve bunlar aslında bence birçok kişi de burada blokaj olabilir. Mesela birincisi oral aşama. Doğumdan 2 yaşa kadar ve burada bakıyoruz ki işte burada oluşan blokajlar varsa kişide agresyon kalabiliyor kişide, ondan sonra içki problemi kalabiliyor, sigara, yemek yeme ve aynı zamanda tırnak yeme alışkanlıkları, bu olumsuz olanlar. Burada eğer takıldığımız noktalar varsa o aşamalarda bunları şey yapmak için, hem araştırmak için hem de bunları dönüştürmek için bir workshop yapacağım. Dolayısıyla burada 5 tane farklı aşama olduğu için 5 defa olacak bir workshop bu. İkincisi anal aşama, 15 ay 3 yaş arası, sonra phallic stage dediğimiz 3 ile 6 yaş arası, latency 6 puberty'ye kadar ve genital olan olacak. Evet, bu Konuları birlikte araştırmak istiyorum. Şimdi burada takıldığımız veya blokajlarımızın olmasını bazen farkında bile olmuyoruz aslında. Çünkü hani kişi yetişkin olduğunda hani o zamanlar ne olmuş, hani bana ne diyebilirsiniz. Ama burada oluşan blokajlar şu anda hayatımızı çok farkında olmadığımız biçimlerde etkileyebilir. Böyle gereksiz davranışlarımız olabilir, bağımlılıklarımız olabilir. Ama bu bağımlılıklar yani birçok şeyi zannediyoruz ki bilinçli zihnimizle isteyerek yapıyoruz. Ama bazıları gerçekten bu erken yaş döneminden gelen buradaki blokajlardan kaynaklanıyor. Dolayısıyla bunlarla ilgili her ne kadar bilinçli değilsek o zaman farkında bile değiliz. O konuyu, o bağımlılığı neden seçiyoruz? Ve muhtemelen bu bir bağımlılıksa böyle çok yoğun bir şekilde bunun içindeyseniz, bu alkol olabilir, işte dediğim gibi bu doğumdan 2 yaşa kadar olan oral aşamada ki saydığım durumlarla ilgili bunlar hayatınızda varsa ve yoğun bir şekilde varsa o zaman bunlar gerçekten ciddi bağımlılıklar da olabilir ve bunları çıkaramıyor olabilirsiniz hayatınızdan böyle bilinçli, istekli şekilde. Çünkü çok erken yaşlarda ki blokajların neden olduğu durum olabilir. Öyle birçok konuda aslında çok keyfi şekilde bağımlılığa başlamıyoruz. Mutlaka onun bir derin bir nedeni oluyor. Bunları hem bu yaptığım, uyguladığım tekniklerle araştırmak istiyorum. Hem de aynı zamanda bunları çözmek amaçlı bu teknikleri kullanıyorum. Ve sizin için neler mümkün diyorum. 5 aşamalı bu workshop'a hepinizi bekliyorum. Bu videonun altına yazacağım tarihi muhtemelen Haziran ayı içinde olacak. Belki haftada bir gün olacak. Bir akşam olacak. Dolayısıyla herkes katılabilir. Sizin için neler mümkün diyorum. Ben böyle karşıma konular çıktıkça hem böyle bunları araştırıp çok derinlerine bakıp hem de dönüştürmeyi çok seviyorum. Bir şeyi asla bir noktada böyle sıkışık bırakmayı sevmiyorum. Çünkü neden? Bunu geçmişte çok yaşadım. Çok sıkışıklıklar, çok çaresiz durumlar yaşadım. Ve o zaman elimde bu tekniklerin hiçbir tanesi yoktu.
Ve içinden çıkamadım birçok şeyin ve o çıkamama duygusu beni çok rahatsız ettiği için şimdi böyle en ufak bir konuda bile bunu asla böyle şey bırakmıyorum, ortada bırakmıyorum. Eğer benim bilincime gelen bir konu varsa onunla mutlaka onu not alıp zaman geldiğinde onu çalışıyorum. Ve siz de bu konuları bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu blokajlar hayatımızda gerçekten yavaşlık yaratıyor, tıkanıklık yaratıyor, hayattan keyif almamızı engelliyor. Zaten zihin veya bir şekilde bize bunu bilincimiz açığa çıkarıp önümüze getiriyorsa, bak burada bu var diyorsa, o zaman burada bu konu bizim dikkatimizi çekmek istiyor. Yani bunu göz ardı etmememiz gerekiyor, önemsememiz, hatta çok önemsememiz gerekiyor. Nasıl gün içinde temel ihtiyaçlarımızı gideriyorsak, yemek yiyorsak, uyku, ne ihtiyacımız varsa yapıyorsak, bunlar da duygusal ihtiyaç oluyor. Bunların da üzerine çok önemli bir şekilde eğilmesini tavsiye ediyorum ve gerektiğini düşünüyorum. Sizin düşünceleriniz neler? Bunu bu videonun altına yazabilirsiniz. Bu çekimleri daha sonra YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Eğer kaçırdıklarınız varsa veya diğer konularla ilgili merak ettikleriniz varsa onlara bakabilirsiniz. Sizin istediğiniz böyle tartışılması, araştırılması istediğiniz konularınız varsa o zaman yine bana yazabilirsiniz. Bunlara da yer verebiliriz workshoplarda, çalışmalarda ve birlikte bu konulara bakabiliriz. Evet, daha başka neler mümkün diyorum. Ve çok keyifli bir gün diliyorum hepinize. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Bay bay.